Alya, Boran'ı bulmasınlar, müdahale et ha.
Hayırdır? Niye bu kadar korktun? Kim var orada?
Senin bu konakta yerin yok, defol.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan polisten kaçmaya devam edecek, Kaya'yı polislerden kaçırmaya devam edecekler. Alya Cihan'ın suçsuz olduğunu kanıtlayan kadar Albora konağı ve Boran Alya'ya emanet olacak. Ecmel konagi basmaya gelecek ve Alya'nın bir şeyler sakladığını fark edecektir. Ve içeriye girmeye kalkacak. Alya izin vermediği için Alya'yı tam vuracakken Sadakat önüne atlayacak ve Sadakat yaralanacaktır. Ecmel kaçacak delik arayacak ve şikayetçi olacaklardır. Zerrin Kaya'nın nerede olduğunu öğrenecektir. Ve Kaya'yı görmeye gidecek evde bulamayınca etrafa bakarken Kaya'nın obruğun içine düştüğü fark eder ve Kaya'yı kurtarmak için elinden geleni yapacaktır.